Hepiniz hayırlı bayramlar. Alın bakalım kolay iyi. <laughs> Gösterdim. <gülüyor> He döküyorum hadi bakalım. Bir, Al. Bir, iki, üç. He tamam <laughs> tamam. Şeker de getirin mi? Getir. Şeker de getir. <gülüyor> getir. <gülüyor> getir. Şeker dolapta. Ha? <laughs> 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 Öldürün sen. Evet. <gülüyor> evet. <gülüyor> <gülüyor> sen hani şeker? <laughs> Dur şeker de geliyor. Geliyor şeker de geliyor. <gülüyor> <gülüyor> sen açanları... Aç avucumu kaç tane... Kaç <laughs> <tene> istiyorum <laughs> <avcumu> <laughs> <Beş> tane istiyorum aç avucumu diyor. <laughs> Al. Dört tane koydum 4 <laughs> 5-6 tane at işte Attım işte attım ha bir daha at hadi. Hadi ya sayıp Oraya gel. Tamam. <laughs> Afiyet olsun. Şükürler. <laughs>